Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Xiaomi Redmi Note dokuz Pro alınır mı? Bundan bahsedeceğim. Dostlar, bu telefonun şu anda üç bin üç bin iki yüz lira bandında bir fiyatı bulunuyor. Bunu gidip de telefoncudan işte garantisiz bir şekilde aldığınız zaman da iki bin yüz lira, iki bin iki yüz lira gibi rakamlara bulabiliyorsunuz. Cihaz şu anda karşıma duruyor. Belli bir süre deneyimledim ve deneyimlerimden size bahsedeceğim. Bu cihaz alınır mı alınmaz mı bundan bahsedeceğim. Dostlar, şimdi telefonun bir kere tasarımı bana sorarsanız güzel. Ben şahsen tasarım açısından bu telefonu alırım. Neden alırım? Kamera dizilimi güzel. Arka kapağın rengi göze güzel geliyor. Çerçeveler her ne kadar plastik olsa da ele bir metal hissiyatı veriyor. Bunlardan yanında bir problem bulunmuyor. Parmak izi okuyucusu güç tuşunun dahilinde bulunuyor. Yani ekranda veya arkasında herhangi bir parmak izi okuyucusu bulunmuyor. Ve parmak izi okuyucusu şaşırtıcı bir şekilde çok başarılı çalışıyor. Çok hızlı açıyor. Abi ben bunun parmak izi okuyucusunu çok beğendim. Böyle durup durup parmak iziyle ekranı açıyorum. Bu yüzden hani parmak izi açısından da çok güzel. Ek olarak cihazda bir yüz tanıma özelliği var ki yüz tanıma özelliği de çok güzel, başarılı çalışıyor. Asla tabii ki parmak izi okuyucusu kadar güvenli olmasa da yine başarılı bir yüz tanıma özelliği var. Bu arada Smart Lock falan değil, cihazın kendi dahilinde bir yüz tanıma özelliği var. Nokta çentik tasarımı benim hoşuma gidiyor. Ben şahsen bu tasarımı beğeniyorum. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Belki başkalarının hoşuna gitmez. Belki başkalarının hoşuna gider. Bu tamamen göreceli bir kavramdır. Benim hoşuma gitti. on kişinin gider, yirmi kişinin gitmez. Ben bu cihazda bunu sevdim. Böyle bir özellik bulunduğu için de çerçeveler daha ince. Üst çerçeve nokta çentik yapısından kaynaklı daha ince. Diğer çerçeveler nasıl peki? Yan çerçeveler, alt çerçeveler çok kalın değil. Ekran boyutu yeterli, ekran boyutu güzel. Ekran kalitesi de ortalama düzeyde bin seksene iki bin dört yüzlük bir ekranımız bulunuyor. dört yüz P P I üzerine bir piksel yoğunluğu var. Aynı zamanda ekranda H D R özelliği var. Girip de YouTube'a bir video açtığınız zaman o videoyu H D R şekilde izleyebiliyorsunuz. Çoğu kaynakta bundan bahsedilmemiş, çoğusunda bahsedilmiş. Ben yine size bahsedeyim. Cihazda H D R bir ekran var. Yani bir H D R destekli video açtığınız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi bin seksen p altmış F P S H D R şekilde videoyu izleyebiliyorsunuz. Cihazın bu I P S ekranı ile her ne kadar bir AMOLED deneyimi yaşayamasanız da işinizi görüyor. Kaliteli bir ekranı var. Asla kalitesiz diyemem. Oyun oynarken, video izlerken kaliteli, sosyal medya kullanırken kaliteli. Bunlardan yanında problem yok. Ekran konusundaki yorumlarım bu şekilde. Bunların yanında kamera performansından bahsetmek istiyorum. altmış dört megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. H D R ve yapay zeka özelliğini kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda cihazda bir tane makro özelliği var. Bir de portre özelliği bulunuyor. Bir tane ana kamera var. Bir tane geniş açı kamerası var. Bir tane makro kamerası var. Bir tane de portre kamerası var. Toplamda dört tane kamerası bulunuyor. Flash performanstan bahsetmek istiyorum. Güzel beyaz bir flash'ı bulunuyor. Flash performansı da fena değil, güzel çalışıyor. Bir tane flash bulunuyor bu arada. Tekli bir flash yapısı bulunuyor. Tekli olmasına rağmen işini görüyor. Bir sıkıntı bulunmuyor. Ahizesi çok geniş. Ahizesi çok geniş olduğu için telefon görüşmesi yaparken sesi güzel alıyorsunuz. Kulağınıza tamamen sesi verebiliyor. Bundan yana da problem bulunmuyor. E işte kameradan devam edelim. Portre modu başarılı çalışıyor. Geniş açı kamerasının olması güzel. Geniş açı kamerası yine aynı şekilde başarılı çalışıyor. Cihazın video kısmında elektronik imaj sabitleme özelliği bulunuyor. Ya iki x kamerasında da bir x kamerasında da geniş açı kamerasında da bunun elektronik imaj sabitleme özelliğini kullanabiliyorsunuz. Ancak Sadece bin seksen p otuz F P S destekliyor, e, geniş açı kamerasında. Ana kameraya geçtiğiniz zaman da dört K veya bin seksen altmış F P S destekleyebiliyor. Dediğim gibi sadece geniş açıda bu özelliği bin seksen maksimum destekliyor. E, kamera video kalitesini beğendim. Fotoğraf performansı başarılı. Yüksek ışık olsun, düşük ışık olsun. Ana kameranın performansını beğendim. Ancak düşük ışıkta makro ve portre kamerası kötü çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Çünkü diyafram değerleri çok yüksek. Işığı yeteri kadar toplayamıyor. Grenlenme, puslanma vesaire görebiliyorsunuz. Ama kamerası detayları çok güzel gösteriyor. Renkleri çok doğal gösteriyor. Benim çok hoşum. Ben abi kamerayı çok beğendim. Bu cihazın kamerası olmuş. Her ne kadar Redmi Note sekiz Pro veya farklı Redmi'lerin kamerasını beğenmesem de ben bu telefonu kullandığım zaman tamam diyorum, bunun kamerası gerçekten de olmuş. Ön kameradan biraz bahsedelim. Ön kamera bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Video kaydı başarılı. Çok titremiyor böyle. Elektronik imaj sabitleme özelliği bulunmasa bile titremiyor. Fotoğraf kısmına geldiğiniz zaman da ön kamerada yapay zeka, H D R ve portre modu bulunuyor. Ön kamerada yazılımsal olarak bir portre modunun bulunması hoşuma gitti. Tabii ki arka kameranın portre modu kadar başarılı çalışmıyor ancak işinizi görüyor. Neden başarılı çalışmıyor arka kamera kadar? Çünkü bir tane kamera var. Şimdi arkada sadece portre görevi için bir tane kamera konumlandırılmış. Bunda öyle değil. Ama önde de portre bulunması güzel. Aynı zamanda cihazda su sıçramalarına karşı bir dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Ee, dostlar sadece sıçramalara karşı dayanıklı, ufak tefek sıçrarsa, işte yağmur damlası geldi, işte bir bardak su döküldü. Bunlara dayanıklı. Havuzun içinde gezdirmeyin veya <laughs> denize bununla girmeyin. Bunu demek istemiyorum. Bozulur çünkü. Sadece sıçramalara karşı dayanıklı bir telefon arkadaşlar. Cihaz aldığınız zaman Android on sürümüyle geliyor. M I U I on bir arayüzüyle geliyor. M I U I on iki ile gelmesini beklerdim ancak on bir ile geliyor. Siz on ikiye çıkartıyorsunuz. Ama Android on ile gelmesi güzel olmuş. Ancak Redmi cihazı olduğu için, e, Mi cihazlara göre biraz eksik güncelleme alıyor. Mi cihazlar beş kere alıyorken bunu iki kere alıyor. O konu hakkında da bilginiz olsun. Hoparlör performansına bahsetmek istiyorum. Hoparlör performansı çok net arkadaşlar. Çok yüksek sesle ses çıkışı sağlayabiliyor. Ses yüksek olmasına rağmen size cızırtılı ses dinlettirmiyor. Gerçekten pürüzsüz, net. Ben kaliteliyim diyor hoparlörü. Hoparlör performansı başarılı.
I like losing control. I get Can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody daughter. Yeah, she love me. Say she love the way my chain sitting contemplate. And of course it says my name if you want.
Yani hoparlörün kalitesi ve ses yüksekliği başarılı. Ön kamera, arka kamera başarılı. Ekran kalitesi başarılı. Cihazın ekran boyutu, ele verdiği hissiyat, parmak izi okuyucusu başarılı. Bana sorarsanız üç bin lira bandında yine tercih edilebilecek bir cihaz. Çünkü günümüzde artık iki bin iki bin beş yüz liralara hiçbir telefon alınmıyor arkadaşlar. Artık giriş seviyesi cihazlar bile iki bin lira bandında satılıyor. Mesela ben mesela iki yıl önce Mi A iki Lite'ı bin liraya almıştım. E şu anda telefonun fiyatı oldu iki bin beş yüz lira. Ciddi rakamlar. altı yüz lira daha koyun bunu alın.
Garantili bir şekilde alabiliyorsunuz. iki yıl garantili. yüz yirmi sekiz gigabayt versiyonu bu arada. altmış dörtlük versiyon daha ucuz ama onda yanılmıyorsam dört gigabayt RAM bulunuyor. Bu yüzden altı almak daha mantıklı. Bana sorarsanız bu telefon alınır. Oyun performansından da bahsedeyim biraz. Ya oyun performansı çok başarılı. Ben pubg testi zaten videosunu çektim. Onu da açıklamalar bölümüne bırakırım. Oyunda kasma donma yaşatmıyor. Yüksek ayarlara geçseniz bile ben kasacağım, takılacağım demiyor. Bunlardan yana problem yok arkadaşlar. Performansı yeterli. Isınma konusunda ufak tefek ısınabiliyor. Mesela bir Xiaomi Mi dokuz Lite, Mi dokuz S kadar az ısınmıyor ama çok da ısınmıyor. Ortalama seviyede ısındığını söyleyebilirim. Elinizi çok yakmıyor. Genelde ısınan kısım bu kısım oluyor. Alt kısım ısınmıyor. Ekran da ısınıyor. Ufak tefek ısınma problemleri yaşayabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Ama cihaza MediaTek işlemcisi kullanılmamış. Biliyorsunuz ki Note sekiz Pro'da MediaTek işlemcisi vardı. Bunda MediaTek yok. Bir Snapdragon işlemcisi koymuşlar yedi yüz yirmi G diye. Güzel, başarılı çalışıyor. sekiz çekirdek altmış dört bit mimariye sahip bir işlemci. Performansı güzel. altı gigabayt L P D D R dört X RAM'lerle uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Şahsen bu telefon parasını bence hak ediyor. Ha nerede beğenmedin dersen abi bunun kamera lensi niye bu kadar çıkık? Aldığımdan beri sorguluyorum. bir liradan daha kalın bir kamera lensi var arkadaşlar. Yani bu niye bu kadar çıkık? Elimde Mi dokuz Lite de var. Bak mesela bu o kadar değil. Ama bu nedir arkadaş ya? Bu niye bu kadar çıkık? Hani ne yaptın bunun içine? Nasıl bir sensör koydun? Periskop kamerası mı koydun? Ne yaptın? E, verebileceğim en büyük eksi zaten bu. Çünkü telefon masada düz durmuyor. Kafası sürekli yukarıda. Ortada olduğu için şey yapmıyor mesela. Bunun gibi sallantı yapmıyor. Sabit duruyor ama kafası yukarıda kalıyor telefonun. Bu bir dezavantaj bana sorarsanız. Onun dışında bir dezavantaj ben göremedim pek fazla. Cihaz bu şekilde. Hızlı şarj özelliği de bulunuyor. otuz watt şekilde hızlı şarj edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Tavsiye ettiğim bir cihaz. Oyun için alacak insanlar da bunu alabilir. İşte kamerası için alacaklar da alabilir. Sizi üzmeyecektir. Batarya performans konusunda zaten beş bin miliamperlik bataryası olduğu için gününüzü rahatlıkla çıkarabilecek bir cihaz. Kamera lensinin çıkıntısının büyük olduğundan bahsetmiştik. Bir de I P S L C D ekran olduğu için parlaklığı her ne kadar fulleseniz bile güneş altında ekranı bazen göremeyebiliyorsunuz. Çünkü, e, nit bazından ekran parlaklığı çok yüksek değil. En azından bir AMOLED ekranlı telefon kadar parlak yanmayan bir ekranı var. Onu belirtebilirim. I P S L C D olduğu için zaten bu normal bir şey. Parlaklık seviyesini ve kameranın çıkıntısını beğenmedim. Onun dışında beğenmediğim noktalar olmadı. Genel olarak telefon yüzde doksanlık kısmını beğendim arkadaşlar. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi video altına bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın dostlar.